İnsan arkadaşını üç şekilde, üç değişik durumda iyice tanır. Bir, sıkıntı ekonomik olarak veya psikolojik olarak sıkıntıya düştüğü zaman eğer arkadaşı yanında durup ilgileniyorsa o arkadaştır, gerçek arkadaştır. Yok, görmezden geliyorsa, ilgilenmiyorsa iyi gün arkadaşıdır. Diğer durum, insan arkadaşını içki masasında tanır. Çünkü normalde insanlar yan yana gelip sohbet ederken bazen gerçek yüzlerini, niyetlerini saklayabilirler. Fakat bu alkolle birlikte ortaya çıkar. Bastırılmış duygu, his, düşünce alkolü alınca içindekini kusar dışarıya. Karşındakini tanırsın. Senin hakkında ne düşündüğünü tanımış olursun. Bir de uzun süreli seyahatte, uzun süreli derken işte birkaç günlük seyahat edildiği zaman, şimdi burada bir gençken bir farklılık olabilir. Çünkü insan işte çok gençken bazı şeylerin farkında değildir. Yani hala daha yaşama yeni başlar falan. Farkında değildir. Bazı şeyleri ciddiye almayabilir. Ama ben belirli bir yaştan sonra onun rakamını artık söyleyemem. İşte 20, 30, 40 diyemem onu. Şimdi seyahatlerde insan uzun süreli beraber oluyor. 24 saat beraber oluyor. Diğer normal zamanda sadece belirli bir saat insan yan yana geliyor. 3 saat, 5 saat, 10 saat sonra evine gidiyor, uyuyor. Ama seyahatte 24 saat beraber oluyor. Uykunun haricinde hep beraber. İşte bu sefer başlıyor Ekmeği nasıl yediğine, yemeği nasıl yediğine, çayı nasıl içtiğine, işte şekeri nasıl koyduğuna her şeyi görüyor, dikkatini çekiyor. Artık bu sefer de yargılama, yorumlama başlıyor. Beğenmeme durumu. Aa, bu böyle, dikkat etmemiştim ama çayı böyle karıştırıyormuş veya işte lokmayı böyle yutuyormuş diye insanın gözüne batıyor bu seyahatlerde. Eğer ufak tefek tartismalarla atlatılabiliyorsa kavga etmeden, bu normal yani. Ufak tefek tartismalar normal. İnsan çünkü hakikaten uzun süre beraber kalıyor. 24 saat beraber kalıyor. İster istemez insanın gözüne batıyor bütün davranışları. Aa diyorsun, ben buna dikkat etmemiştim ama bu böyleymiş diyorsun. Aynı şey karşıdaki insan için de geçerli. O da mercek altına alıyor davranışları. Eğer insanlar <laughs> bu söylediklerimi kavgasız aşabiliyorlarsa kavga etmeden karşılıklı arkadaşlıklar kalıcı arkadaşlıklardır. Ufak tefek tartismalar her zaman olmalı. Yani tartismalar olmalı ki birikmesin. Birikince patlıyor. Çünkü biriktiriyor, biriktiriyor, biriktiriyor. Hani iki taraf veya bir taraf. Ondan sonra pof diye patlıyor, kavgaya dönüşüyor veya insan birbirini görmek istemiyor, nefret ediyor. Onun için insanlar biriktirmemeli. Karşısındakinin hatasını görünce söyleyebilmeli. Tabii karşısındaki de bir şeyler söyleyecektir muhakkak. Bu şekilde bu birazcık depreme benziyor. Nasıl artçı deprem mi diyorlar? Ufak ufak depremler büyük depremin olmasını engelliyor. Aynı şekilde de insanların ilişkilerinde de tartismalar ileride olacak büyük kavgaların oluşmasını engelliyor.